Karatay Bölgesi Ismil Mahallesi, üç Eylül iki bin on sekizde yirmi iki nokta sıfır sıfır rütbesinde, kar maskeli bir kişiyle eve giren, emekli memur Metin Buyukşen ve eşi Necla Buyukşen'e davayı öldürmeye devam etti. Yüksek Ceza Mahkemesi, duruşma bugün, Esra Taş, Abdullah Daşdemir ve Erertrul Çelik, Saykşingen ailesinin akrabalarıyla birlikte katıldı. Döktürün ne anlama geldiğini en iyi biliyorum duruşmada, saldırı sırasında, bir popo darbesiyle bayıldı ve sonra komşularının yoluna binerek yatak odasının penceresinden atladı, başım yastık üzerinde huzur içinde. Çiftin doktoru olan Osman Saykesşen, ebeveynlerimin mezarlarında huzur içinde uyuması için sana güveniyorum. Çiftin diğer oğlu Uğur Saykşen, kardeşleri gibi şüphelilere şikayet ettiğini ve en şiddetli cezayı almalarını istediğini söyledi. Bir şüphe varsa, bu bir aile partinin avukatlarını dinledikten sonra, mahkeme sanıkların son sözlerini sordu. Sanıklardan biri olan Abdullah Daşdemir, cinayetle ilgisi olmadığını belirtti. Eğer cinayetle ilgili olsaydım, söyledikleri gibi polis karakoluna gitmezdim. Evliyim, çocuğum var. Netik değilim. Esra ile birkaç kızla birlikte olabilirim. Tanıklık eden Hatice yüzünden hapsediyorum. Bir şüphe varsa, bir şüphe varsa, bu bir ailedir. Barut izleri çıkıyor, onunla uzaktan hiçbir şeyim yok. Serbest bırakılmamı istiyorum dedi. Cinayeti işlediği iddia edilen Erertrul Çelik, ifadesinde, üç ay hapis cezasına çarptırıldım. Hayatımda bir kez görmedim, kendi aile çalışmaları, Büyükşen ailesi ve iddia otoritesi bu suçu bize yok etmeye çalışıyor. Esra Taş da vicdanın rahat olduğunu belirtti, masumuz. Beraat ve serbest bırakmamı talep ediyorum dedi. Üç sanık iki kez ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme heyeti, iddia edildiği gibi, cinayet Erertrul Çelik ve iddia edilen azmettiri Esra Taş ve sevgilisi Abdullah Daşdemir, Sayşisen çiftini iki kat hapis cezasının öldürülmesi nedeniyle, evin dokunulmasına mahkum edildi. Dört yıl hapis cezasına çarptırıldı, saldırı sırasında da yaralandı. Bence karar doğru, ancak gecikmiş olsa da duruşmadan sonra, çiftin oğulları Osman Saykesen bir açıklama yaptı, hayat iki kez. Bu kararın gecikmiş olsa da doğru bir karar olduğunu düşünüyorum. Basın üyelerine sesimizin duyurulması için teşekkür etmek istiyorum. Aileler adliyeden sonra birbirlerine saldırmaya çalışır. İki taraf birbirine saldırmak isterken, polis mahkeme önünde önlemler alırken tüm Şingengen ailesinin üyeleri polis koruması altındaki adliyeden çıkarıldı.